Yüzümü kızartmıyor benim. Onun bu an böyle zayıf, böyle hotbin, böyle sadece insan olması. Saat beş karıcığım. Dışarıda susuzluğu acayip fısıltısı toprak damı ve susuzluğun ortasında kımıldanmadan duran bir sakat ve sıska atıyla, yani kederden çıldırtmak için içerideki adamı dışarıda bütün ustalığı, bütün takım taklavatıyla ağaçsız boşluğa kıpkızıl inmekte bir bozkır akşamı. Dışarıda bahar geldi karıcığım, bahar. Dışarıda
Evet, bir Ankara pazarından, ayaz bir Ankara pazarından hepinize merhabalar. Bugün burada Hamza arkadaşımızın Türkiye'de antropolojinin önemi isimli konu başlığı için röportaj almak üzere bulunuyoruz. Kızılay Meydanı'ndayız. Bugün on altı on iki iki bin on iki günlerden pazar. Saatlerimiz, saatlerimiz yok Hamzacığım, senin saatin kordonu koptu. Bir bilahare yaptıracağım onu. Abi saat kaç? on üç, on, saatlerimiz on üç elli ikiyi gösteriyor. Ee, günlük de, daha önce de belirtmiş olabilirim ama tekrar söyleyeceğim. Günlük sirkülasyonu iki buçuk milyon olan Kızılay Meydanı'ndayız. Halkımızın antropoloji hakkındaki görüşlerini alacağız. Bakalım onlardan neler öğreneceğiz. Günaydınlar, ayaz bir Ankara sabahından size de merhabalar diyoruz. İsminizi alabilir miyim?
Fatih.
Fatih. Ee, Fatih kardeşim, e, birkaç sorum olacak sana. Antropoloji nedir öncelikle biliyor musun? Antropoloji bölümü hakkında hiçbir bilginiz yok.
Bilgim yok vallahi.
Ee, peki evrim duymuşsunuzdur illaki. Evrimle ilgili neler düşünüyoruz ve evrim nedir biliyor muyuz?
Evrim nedir? Evren evrende de pek bilgim yoktur da benim. O yüzden fazla.
Anladım. Anladım kardeşim. Eyvallah, teşekkür ediyorum sana. Sağ olasın. Ee, is- başladık mı? İsminizi alabilir miyim hocam?
Fatih Gülşen.
Yine Fatih Bey'le bir başka bir Fatih abiyi bulduk. Ee, Fatih abi, ben sana e, antropoloji bölümü hakkında bir bilgin var mı? Daha önce antropoloji ile ilgili bir şey duydun mu?
Hiç daha önce hiç duymadım ama bilgim de yok yani şu anda.
Bilgin, bilginiz de yok. Anladım. Peki evrim evrim konusuyla ilgili bir düşünceniz var mı?
Valla evrim içim içim yani ben şu anda bir şey diyemiyorum çünkü Onlar için yani berbat için onlar için.
Evet. Anladım abi. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağ ol. İsminiz nedir?
Gülay Bostancı.
Ee, Gülay Hanım, antropoloji e, bilimi hakkında hiç bir, bir fikriniz var mı? Daha önce duydunuz mu?
Antropoloji. Duydum ama ne olduğunu bi- bilmiyorum.
Tam içeriğini bilmiyoruz. Evrim peki? Evrimle alakalı.
Dünya, dünya ile ilgili.
Evet, evrimle ilgili neler düşünüyorsunuz peki?
Vallahi bilemiyorum yani, dünya ile ilgili her şey içine giriyor.
Tamam. Te- teşekkür ediyoruz Gülay Hanım. İyi günler diliyoruz. Ee, isminizi alabilir miyim?
Engin.
Ee, Engin Bey, antropoloji bilimiyle ilgili bir fikrimiz var mı? Daha önce antropoloji duyduk mu yani?
Ya duydum da çok bir fikrim yok ya.
Çok içeriğini bilmiyoruz. Tamam. Ee, evrimle ilgili peki?
Evet, biraz var.
Neler düşünüyorsunuz peki evrimle alakalı?
Ya evrimle alakalı yani sürekli bu Darwin'in falan evrim teorisi var mesela.
Evet, evet.
Bu Darwin'in evrim teorisi bazı kesimler tarafından kabul edilmiyor, muhafazakarlar tarafından. Ama yani ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyoruz tabii içeriğini.
Anladım.
Dini yönden baktığında geçersiz kalıyor.
Hı hı.
Bilimsel yönden baktığında geçerli bir durum oluyor. Yani ne söyleyeceğimizi tam bilemiyoruz.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi günler. Evet, isminizi alabilir miyim hocam?
Osman Kahyaoğlu.
Evet, Osman abi yanımızda. Osman abi, e, antropoloji daha önce duydun mu böyle bir bilim dalı?
Yok, duymadım.
Antropoloji ile ilgili e, duymadın. E, Peki evrimle ilgili ne düşünüyorsun? Evrim, hani Darwin'in evrim teorisi. Bununla ilgili herhangi bir bilginiz yok.
Herhangi bir bilgim yok. Bilgim.
Evet Osman abi, teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Arkadaşımız yanımızda, ona da sorularımızı yönelteceğiz. Uğur, Uğur'cum, e, antropoloji nedir? Daha önce duyduğun bir bilim dalı mıdır?
Yo, hiç de duymadım.
Duymadın, evet. E, peki evrimle ilgili neler söyleyebilirsin bize?
Evrimle ilgili neler söyleyebilirim?
Hani bu Darwin'in evrim teorisi var.
Bu evrim bir şey değil mi? Ya aslında yok ya, onu da bilmiyorum.
E, hani bu hani maymundan geliyoruz hikayesi.
Evet, tamam tamam, bu asılmış adam hatta öldürülmüş falan.
Heh, onunla ilgili. Evet, evet. Onunla ilgili neler söyleyebilirsin bize peki? Ne? E,
Bu o niye böyle? Adam diyor ki biz diyor maymundan geliyor bizim soyumuz diyor. Adamı diyorlar ki sen diyorlar nesin ya, yalan söylüyorsun falan diyorlar. Ondan sonra işte adam böyle karşı görüş olduğu için adamı öldürüyorlar, asıyorlar falan işte öyle. O hikayesini biliyorum.
anladım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Ne demek, rica ederim.
Hadi sana iyi günler. Peki de, e, derbi ne olur Beşiktaşlı kardeşim? Akşam derbi ne olur?
Akşam derbi ya, bak ben ne abi Galatasaray'dan taraf, şey, Beşiktaş Fenerbahçe'den tarafayım. Niye ondan tarafayım? Yılbaşı yani bu yılın başında, sezonun başında bize yaptıklarını biliyoruz yani. İti köpeğe yere düşüyor abi adamların. Ben ne yapayım ya? Heh.
Sağ ol, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi, ne demek.
Hadi işin gücün rast gelsin. Only only two questions. Eh, who wants? You? Gel, kayıtta mıyız? Eh, do you know eh, anthropology? What do you think about anthropology?
I don't know. <laughs>
You don't know. Eh, so do you know evolution? Darwin? What do you think about Darwin evolution?
Darwin.
I don't know. You don't know. <laughs> That's very good. You don't know.
Um,
Do you know Galatasaray, Fenerbahçe?
Galatasaray.
There is a match. There is a match tonight.
Hmm, artık duydum. E, e, kitapta, kitapta gördüm.
You see, you see. See you o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Thank
İsmim Ali.
Ee, Ali Bey yanımızda. Ali Bey'e de sorularımızı yönelteceğiz. Ali Bey, antropoloji hakkında neler biliyoruz? Daha önce duyduğumuz bir bilim dalı mıdır?
Antropoloji bir bilim dalıdır duydum ama tam geniş anlamını bana şu andaki antropoloji, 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 toprak, antropoloji, sanat, sanatla ilgili bir dal. Ama antropoloji neydi ya? Çok bildiğim dalı ama şu anda aklıma gelmedi.
Aklınıza gelmedi. Olabilir abi, normaldir. Ee, peki Darwin'le ilgili, evrim teorisiyle ilgili?
Peki o evrim teorisi, Darwin tüm maşa kafirdir. Öbür dünyada yanacaktır, cayır cayır yanacaktır. Darwin'in evrim teorisini insanların düşünmesi tüm maşa insanı dinden çıkarır. Evrim teorisi diye bir teori yoktur. Peki ne vardır? Canlıların yaratılması vardır. İnsanları kim yaratmış, yaratmıştır? Cenab-ı Allah yaratmıştır. Evrim teorisi tamamen saçma. Darwin'in oturup boş, boş zamanda kaldı, oturup kahvede de oturdu kaldı. İngiltere, Fransa, Avrupa'da boş gezerken uydurduğu birkaç tane yalandır. Budur yani. Olay.
Abi teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Ali abi. İyi günler.
Aydınlattığım için çok teşekkür ederim ben de.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Eyvallah. Bütün bütün Müslümanlar cemaate hayırlı olsun.
Sizde de yapabiliriz. Bir ufak. Sağ ol. Ali abi sağ ol. Ee, Arda kardeşim yanımızda, Yüksel Caddesi'ndeyiz. Ardacığım, e, antropolojiyle alakalı neler düşünüyorsun?
Hocam şimdi
Bir bilgin var mı? Antropoloji bilimini daha önce duydun mu?
duydum.
Ee, nedir peki antropoloji ama?
Antropoloji maymundan gelme değil mi? Onu duymadım.
Heh, evrimle ilgili peki Darwin Darwin'in evrim teorisiyle ilgili bize neler söyleyebilirsin?
Şimdi insanların yüzde doksan sekizi maymundan gelme olarak görülüyor. Artı şöyle bir örnek vereyim. Sakal tüyü olarak, koltuk altı, göğüs kılları olarak gerçekten insanlar bir maymundan gelmedir. Üç maymun olayı vardı, bilir misiniz?
Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum hesabı. İnsanlar yüzde doksan beş maymundan gelmedir ve topraktan yapılmadır.
Anladım. Bu görmedim, duymadım, bilmiyorum olayı diyorsun. İnsanlara çok özgü bir hareket diyorsun. O yüzden oradan ispatlıyorsun yani.
İlla ki evet.
Eyvallah, teşekkür ederiz Arda'cığım. Güzel bir örnek oldu gerçekten.
Tribe girdim ya.
Yo yo, güzel örnek verdim.
Şimdi ben ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
Ben sana soru sorayım, sen de
Tamam.
<laughs> reklamını da yap.
Televizyona vermeyin ha.
Yok yok, televizyon alakası. İsmin ne abi?
İsmim Fırat.
Fırat. Ee, yine Yüksel Caddesi'ndeyiz. Fırat abimiz yanımızda. Fırat abi, e, antropoloji bilimiyle ilgili bize neler söyleyebilirsin? Bir bilgin var mıdır?
Vallahi hocam yani kazansalar daha iyi olur yani bence.
Peki evrimle ilgili abi?
Vallahi inşallah o da olur yani. Herkes birbirine yani şeylik yapmasa, ihanetlik yapmasa o da güzel bir şeydir. Ama insanlar birbirinin arkasında kuyusunu kazıyor.
Değil mi abi? Evet.
Evet. Yani bu adalet, adalet demişim pardon düzeltiyorum. Yani bu milletimiz yani bizim ne gelirse Türk milletimizde geliyor insana. Biraz efendilik, dürüstlük iyi bir şeydir yani. Geçen birisini gördüm yere çöp attı. Dedim ki efendim dedim bak dedim yere dedim çöp atılmaz. Bana ne desin sana ne eşek herif dedi. Yakışır mı?
Yakışmaz abi. İnsan olana yakışmaz.
Ben de dedim ki Allah'ın da bul dedim abi dedim hemen geçtim.
Evet abi.
Bir de öbür tarafa gittim. Baktım bana diyor gel gel diyor şuradan kapışak diyor bana. Yakışır mı abi?
Aynı zamanda çevreci bir abimsin yani Fırat abi.
Vallahi abi ben efendiliğimi korarım. Ben beladan uzak duruyorum, bela beni buluyor. Ama yine de beladan uzak duruyorum abi. Yani ben diyorum ki inşallah hepsi düzelir, hepsi iyi olur yani. Yani her Türkiye'yi seviyorum yani. Demek istediğim bu yani.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz abi.
Rica ederim. Allah hayırlı günler nasip eylesin.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın abi. Teşekkür.
Sizleri seviyorum abi.
Derbi ne olur abi?
Derbi ne olur? Bugün Fenerbahçe alacak abi maç.
Fener kaç kaç diyorsun abi?
Vallahi ben diyorum Fenerbahçe yok. iki bir alabilir abi. iki bir alabilir.
Hayırlısı olsun. Tamam abi.
Belki de yarı yarıya da kalabilir abi. Ama maç bizim Fenerbahçe'nindir be abi.
Abi paylaştığın bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Elimde gelen budur yani, kusuruma bakmayın. Azımı da çoğu sayın.
Eyvallah, sağ ol abi. Sağ ol abi, teşekkür ederiz. Evet, Yüksel Caddesi'nin en eskilerinden birisi yanımızda şu an. Müdavimlerinden birisi. Ona yönelteceğiz sorularımızı. Hocam, güzel hocam. Antropoloji nedir hocam? Peki hocam, Darwin'in evrim teorisiyle ilgili ne düşünüyorsun? Hay canım hocam. Hay canım hocam. Bazen işte susmak birçok şeyi anlatır arkadaşlar. Susmak önemli. Şimdi Sakarya'dayız. Yasin abimiz yanımızda. Ee, ona sorularımızı yönelteceğiz. Yasin abi, antropoloji bilimiyle ilgili daha önceden bir şey duymuşluğun var mıdır abi?
Valla bilimden hiçbir şey duymadım ama bu çağda bilim olayı her zaman için iyidir yani. Bu üniversite gençleri olarak, okuyan insanlar olarak iyi bir <laughs> bilimdir. En azından bilim yani kullanılır, iyidir yani.
Eyvallah Yasin abi. Peki evrimle ilgili, Darwin'in evrim teorisiyle ilgili fikirlerini alabilir miyiz abi? Bu maymundan geliyoruz e, şeyi.
Valla o doğru mu doğru değil mi bilmiyorum ama her insan
Çok detaylı araştırmam yok diyorsun abi.
aynen öyle, aynen öyle. Teşekkür ederim. Her şey.
Yasin abi biz de teşekkür ederiz. İyi günler abi.
Şimdi şöyle anlamıyorum. Anlasam bir şeyler söyleyeceğim de <laughs> bilimden, evrimden.
Eyvallah. Eyvallah Yasin abi. İyi günler sen de. Yine Sakarya Meydanı'ndayız. Sadık Bey yanımızda. Ee, Sadık Bey, e, ilk sorumuz şu olacak. Antropoloji diye bir bilim dalı var. Onunla ilgili bir şey duyduk mu daha önceden, bir bilgimiz?
Hiç duymadım.
Duymadınız. Peki Darwin'in evrim teorisiyle ilgili neler düşünüyorsunuz acaba? Onları da bir evrim teorisiyle ilgili de bilgimiz.
Ona bilgim yok. Hiç bilgim yok.
Sadık Bey çok teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Rica ederim. İyi günler. İyi günler.
E, Evet yine e, Sakarya Meydanı'ndayız. Tekin Bey yanımızda. E, Tekin Bey, e, antropoloji bilimiyle ilgili daha önceden duyduğunuz, bildiğiniz neler var? Antropoloji nedir?
Evet, antropolojiyi bilirim. Çünkü ben mesleğim arkeolog. Dolayısıyla antropoloji çok önemli bir konu. Önemli bir konu çünkü insanlığın geçmişini aydınlatmak için e, çalışmalar çalışmalar yapılan bir e, bir konu.
Bir bilim dalı.
Bir bilim dalı, evet.
Teşekkür ediyoruz. Peki e, evrimle ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Evrim yani insanlığın gelişiyle ilgili, yani antropologların e, araştırmaları sonucu insanların bugüne kadar e, eski çağlardan bugüne kadar gelen safahatını inceleyen bir e, bilim dalı.
Çok teşekkür ediyoruz Tekin Bey.
Rica ederim.
İyi günler. Çok teşekkür ederim.
İyi günler. Size de iyi günler.
Sağ olun.
Ee, üniversitenize de selamlar, saygılar.
Sağ olun. Teşekkürler.